Okulun mimarisi gerçekten <laughs> bizim okuldan çok daha güzel. Ama yine de Hacettepe is the best because ben okuyorum. <laughs> Şimdi okulun içine girdiğinizde genelde böyle şey oluyor, şey mimarisi böyle eski bir mimari ama bence bunu çok iyi korumuşlar. Ya da sonradan mı yapmışlar cidden emin değilim ama yani bunu çok iyi koruduklarını ve çok güzel bir mimariye sahip olduklarını söyleyebilirim. Yani lambalarının tarzı falan bile aşırı hoşuma gitti yani. Daha çekmeye devam edeceğim. Ee, bayağı güzel konular hakkında ilerliyoruz ve hani e, bu kongrenin aslında en sevdiğim yönlerinden bir tanesi şey oldu. Anlayabildiğim şeyler olması oldu. Yani biraz daha şey, konuları tabii çok tıbbi terimleri, çok terimsel şeyleri anlayamasam da genel anlamda e, ne anlatmak istediklerini anladım ve çok da ilgimi çekti açıkçası. İkramları azdı. <laughs> Her yönden değerlendiriyorum şu an. İkramlar biraz azdı ama hani güzeldi. Kahve güzeldi. Öyle. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Bakalım nerede yemekhane? Yemeklerimiz bu şekilde paketli verdiler. Bence çok mantıklı. Hem kalabalığı önlediler hem de daha kolay yenir yani. Mantı var. Yok mantı yokmuş. Makarna, çorba ve işte türlü. Bu da sanırım drink ya da spangle.
Ankara. Ankara.
Kedi! Kedi! Bana bak kedi! Baktı. Baktı baktı baktı. Yemekhaneye girdi çıktı. Kafası çok karışık. Bu arada arkadaşlar bu sistem hiç iyi değilmiş. Şunu alıyorum yani geri alıyorum dediğim şey. Çünkü açarken elimin her yeri çorba oldu ve hiç sağlıklı ve güzel bir sistem değil. O yüzden Hacettepe'mizin Hütbat'ının yaptığı bilim günlerini kimse tabii umursamaz. Aa, ikinci kedi geldi.
Oy siz nesiniz böyle ya? Siz nesiniz ya? Nasılsın sen? Çok tatlısın. Hadi <laughs> dövüş. <laughs> Fight, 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 fight. Aa, altıncı da geldi. Hoş geldin. Okulun içinde böyle rangırt oynayabileceğiniz yerler var. Şurada bilardo oynayabileceğiniz yerler var. Ben gayet beğendim. Ee, bir de yanım, yanlarına böyle bez çanta verdiler. Bence ben tasarımını çok beğendim. Bence bizimkinden çok daha güzel olmuş. Ee, bir de yanına kalem vermişler. Kalem ilk başta çok kötü yazıyordu. Sonra bir düzeldi. Bilmiyorum, pek beğenmedim kalemi. Biraz uyduruk duruyor. Bizimki daha güzeldi. Turuncu renkli hem de bizimki. Ama şöyle Ulubat yazıyor. Çünkü bu Ulubat, Ulubat'ın düzenlediği bir kongre. Ee, not defteri bence e, şey kalmış, eksik kalmış, sönük kalmış. Bizimkinin not defteri çok daha güzeldi. Ama yeter yani. Bence gayet iyi. Ya böyle bir şey düşünmeleri ve böyle bir jest yapmaları bile bence güzel bir fikir. Ama çantalarına cidden bayıldım. Ya, renkleri falan inanılmaz iyi bence. Baskıları falan da güzel, canlı renk olmuş. Ben çok beğendim. İkramlardan maksimum verimi alıyorum arkadaşlar. Kaçıncı kahvem bilmiyorum. Bir sürü kuru pasta yedim. Pilav ikramı da <laughs> vardı, onu da yedim. Güzeldi. Onun dışında etkinlik de güzeldi. Sadece halk oyunları çok sevmediğim için ya izlemek istemedim. Çıktım. Onun dışında kampüste çok sevdim yani, böyle bina eski falan. Hani hoşuma gitti. Cidden bir üniversite gibi. Bayağı sevdim ama Hacettepe tabii ki is the best. Evet arkadaşlar, Şu an sıradayım. Ve anladığım üzere ekmek arası falan verecekler ve bu rezalet olur yani. Hütbat sağlı sollu geçti. Bence. Bu benim, bu benim videom, bu benim fikrim. Yani arkadaşlar öğle yemeğimiz bazlama. Yani gerçekten hiç yakıştıramadım. <laughs> Keşke dünkünden olsaydı. Bazlama mı yiyeceğiz yani? Evet arkadaşlar, ikinci günün sonuna geldik. Kongre bitti. Muazzam bir hava var. Şöyle göstermek istiyorum. Kongre genel olarak güzeldi. Ya gerçekten e, verim aldığım, bir şeyler öğrendiğim, bana bir şeyler katan bir kongre oldu. E, genel olarak değerlendirecek olursam ikramlar iyiydi. Yani bence çok güzeldi. Ekstra hani Hütpas'ın ikramlarına nazaran şey vardı. Pilav ikramı, işte Yayla markasının ikramı vardı. Böyle ufak ufak kaplara koymuşlar. Hazır pilav, hazır makarna falan bunları tattırıyorlardı ve aşırı hoşuma gitti ben. Bence çok güzel bir olay yani. Bence çok güzeldi. Sonra e, masalara böyle bildiğiniz işte parti masaları oluyor ya böyle ayakta. Onlara işte kurabiye ikramı, çay ikramı, kahve ikramı, su ikramı vardı. Bunlar da gayet yeterliydi. Öğle yemeği ilk gün beğendim ama ikinci günü yetersiz buldum. Yani doyurmadı anlamında söylemiyorum ama hani bir kongre ortamı için bence bazlama çok <laughs> ne bileyim böyle formal bir seçenek değil yani. Bence çok kongreye uyuş, uymayan bir şey yani. Bu yüzden biraz beğenmedim. Onun dışında tadı falan güzeldi. Onda bir sorun yok. İnsanların böyle şeyleri, çalışan insanların, görev alan insanların hareketleri falan çok iyiydi. Bence etkinlikleri de bayağı düşünülmüş ve güzel yapmışlar. En çok sevdiğim şey etkinliklere çoğunu anlıyor olmamdı. Dönem iki olduğumdan mı, yani geçen sene nazaran bilgilerimin artmış olmasından mı, yoksa kongreyi özellikle buna göre mi yaptılar bilmiyorum ama gerçekten bu bayağı katkı sağladı bana. En son ikinci gün workshoplar oldu. Çeşitli workshoplar vardı. İşte temel yaşam desteği, C P R, çikolata tadımı, E K G gibi. Ben alçı atel e, kursunu aldım ve çok da memnun kaldım. Gerçekten bayağı bir şey öğrendim yani. Alçı yapmayı öğrendim. İnanılmaz. Mesela ben şey sanıyordum. Alçıyı böyle bir şey daldırıyoruz kolumuzu ve o şekilde alçı yapıyoruz sanıyordum ama aslında öyle bir şey değilmiş. Onun kendine alçı sargısı varmış. Ee, işte onu böyle ıslatıyormuşsun filan. Onu böyle kolu ölçüp koyuyormuşsun. Bayağı bir şey öğrendim cidden. Ama tabii ki ileride e, bu işi yapmak ister miyim? İstemem. Yani <laughs> bir ortopedi doktor olmak istemem ama hani bence e, bir doktorun bilmesi gereken bir şey, bilmiyorum. Çok ilgimi çekti cidden. Bayağı bana bir şey kattı, öyle söyleyebilirim. O kadar. Günün sonuna geldik. Şimdi eve gideceğim ve ders çalışacağım. Ben gayet keyif aldım. Umarım siz de izleyerek çok keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Vlog burada sonlanıyor. Abone olmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz.